Merhaba sevgili izleyenler. Bugün on beş Temmuz iki bin yirmi. Bugün hain darbe girişimi üzerinden dört sene geçti. O günlere götürecek görüntüleri sizler için gezeceğiz. Halkımızın da duygu ve düşüncelerini soracağız. Hadi başlayalım. Hasan abicim, bu on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişimi hakkında ne düşünüyorsunuz? Duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Bu on beş Temmuz darbe girişimi hakkında bu hainler bir daha asla böyle bir teşebbüste bulunmasınlar. Bundan sonra bu Türk milleti seksen iki milyonu karşılarında bulacaklardır. Bundan emin olsunlar kesinlikle. Bu darbelerden biz çok çektik. Adnan Menderes olsun, rahmetli Erbakan hocamız olsun. Ne zaman başarılı bir başkanımız, bu ülkeyi yönetecek bir kişi talip olduysa, bu ülke için bir şey yaptıysa her zaman darbelere maruz kaldık biz. Her zaman. Ne yaparsak yapalım bu ülkenin ilerlemesini istemeyen bu hain FETÖ'cüler veya P K K'lar, P K K'ya destek verenler hiçbir zaman için bu ülkeyi bölemeyeceklerdir. Bunu böylece bilsinler. Her zaman için kahraman Türk milleti bunların karşısında olacaktır.
Teşekkürler. on beş Temmuz iki bin on altıda bir darbe oldu abi. Halk sokağa indi. Herkes ayaklandı. Şehitler verildi. O gün duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Duygu düşüncelerim şöyle. Bu memleketin ekmeğini yiyen, bu memleketin suyunu yiyen, e, bu memlekete on beş Temmuz günü ihanetlik etmiştir. Hem de devletin uçağı ile, helikopteri ile kendi insanlarını iki yüz elli tane şehit verildi. Allah ruhlarını şad eylesin. Bir FETÖ'nün peşine bu memleketin e, en ücra savcısı, hakimi, nasıl diyeyim, askerin en büyük yetkilileri, bu affedersin bu şerefsizin peşine takıldı. En çok da üzüldüğüm nokta bu. Allah bunları kahretsin yani. E, şehitlerimize de Allah rahmet eylesin.
Merhaba.
Ee, on beş Temmuz iki bin on altı kara, hain bir gün. O güne ait yani duygu ve düşüncelerinizi, o gün neler hissettiniz? Millet ayaklandı, sokağa çıktı, şehitler verildi, maddi manevi kayıplar verildi. O güne ait duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Demokrasimize vurulan en büyük bir darbe olarak görüyorum ben bunu. Özellikle e, ordu içerisinde kendini klikleşmiş bir yapı olarak adlandıran bir grup e, bir başkaldırı yaptı. E, sağ olsun Cumhurbaşkanımızın önderliğinde, önderliğinde çok net bir şekilde bir cevap verildi. Halk da ayaklandı. E, ve bu darbe girişimi bastırılmış oldu. Ben buradan bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize acil şifalar diliyorum.
E, bu vatanı vatan yapan e, kesinlikle bütün halkın buna karşı direnişidir. En güzel cevabı da e, o gece vermiş oldular. O gece de biz burada Cumhuriyet Meydanı'ndaydık. Tekrar böyle bir kalkışma olduğunda yine aynı şekilde e, cevabı vereceğimizden kimsenin kuşkusu olmasın diyoruz biz.
on beş Temmuz gecesine ait duygu ve düşüncelerini öğrenebilir miyim amcacığım?
Ya Allah bizi belada kurtarsın. Allah bizi Allah'a havale ediyoruz. Her şey Allah kerimdir. Allah böyle bir daha başımıza getirmesin.
O zaman o akşam neredeydiniz, ne yapıyordunuz?
O akşam ben buradan değildim. İşte o akşam sabaha kadar bekledik şuradan. Postaneye yanından.
Nöbet tuttunuz.
Öyle geldik. Nöbet tuttuk yanından. Bırak.
Bilir miyiz?
Şu an dördüncü yılındayız on beş Temmuz gecesinin. Ben Ankara'daydım o gün. Şu an fotoğraflara bakarken o, o günü yaşadım. Rabbim bize tekrardan yaşatmasın böyle bir şeyi. Devletimize minnettarız. Bugün burada ben görevliyim. Ee, vatandaşlarımızla beraber hepsi ilgi alakasına çok da teşekkür ede- ediyorum.
on beş Temmuz kara geceyi biliyorsunuz. Herkes dışarı çıktı, ayaklandı. O gün ne düşünüyorsunuz? O günle ilgili duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
O gün e, ben Ankara'daydım. Annemlerdeydim. E, bilmiyorum ya, felaket bir geceydi. Yani Allah'tan o darbe başarılı olmadı. Aslında ben buna darbe bile demiyorum, ihtilal diyorum. Yani darbe değil. E, tamamen bir e, yurdu ne bileyim ele geçirme. Yani böyle iğrenç felaket bir şeydi. Ama çok şükür atlattık. Allah'a şükürler olsun halkımız sayesinde.
iki yüz elli şehit verdik.
Maalesef gazilerimiz var, iki bin küsür tane. Onları rahmetle anıyoruz. Şehitlerimizi, gazilerimize de acil şifalar diliyoruz. Ama çok şükür atlattık. Allah tekrarını yaşatmasın inşallah. Yani
Ee, on beş Temmuz iki bin on altı gecesi darbe oldu biliyorsunuz. O geceye ait duygu ve düşüncelerinizi nasıl hissettiniz? Bize anlatır mısınız?
Ama zaten o gece e, televizyon açtığımızda zaten şok yaşadık. Acaba dedik ne oluyor, ne gidiyor diye bir düşündük. Meğersem sonradan bir halkımız da e, sokağa çıkınca biz bunu anladık ki terörlerin yaptığı, FETÖ'nün yaptığı bir darbe olduk. Biz normal bir darbe zannettik aslında. Ama böyle bir olay olunca başımıza kaynar sular döküldü yani. E biz de halk olarak tabii dışarı çıktık. O zaman İstanbul'daydım ben de. E, ondan sonra halkımızla beraber bu olayı e, önüne geçerek büyük bir mücadele yaşadık yani.
Tamam. Merhaba abi.
Merhaba abi.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür.
on beş Temmuz iki bin on altıda bir darbe oldu biliyorsunuz.
Biliyoruz.
O gün neredeydiniz?
Bartın'daydım.
O gün duygu ve düşünceleriniz, yani neler hissettiniz? Televizyonda o kadar halk ayaklandı. Yani o gün ne hissettiniz?
O gün bir duygu hissettik ama vatanımız için sokaklara döküldük. Memleketimize sahip çıktık.
Millet kafa yok ya.
Önümden geçsene sen. Önümden kapat. Git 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 git. Çık oradan.